Bu videomuzda sizlere Zirve Yazılım ürünlerinin bilgisayarınıza demolarının nasıl kurulduğunu anlatacağım. İnternet tarayıcımıza w w w nokta zirve yazılım nokta net yazarak internet sayfamıza giriş yapıyoruz. Ekranımızın sağ tarafında mouse'la işaret ettiğim bölümde demo butonu bulunmaktadır. Bu butona tıklayarak açılan penceremizden hangi programımızın demosunu kurmak istiyorsak oraya tıklıyoruz. Ben bu videomuzda örnek olarak Zirve Finansman programının demosunu kuracağım. Zirve Finansman demo yükleye tıklayarak demo kurulum penceresini açıyorum. Penceremizde iki adet kurulum dosyası bulunmaktadır. Birincisi Microsoft S Q L Server Desktop Engine, ikincisi ise Zirve Finansman nokta net dosyası. Demoların bilgisayarımıza çalışabilmesi için mutlaka öncelikle Microsoft S Q L Server Desktop Engine isimli dosyanın bilgisayarımıza indirilerek kurulması gerekmektedir. Microsoft S Q L Server Desktop Engine yazısına tıklayarak dosyamızı bilgisayarımıza kaydediyoruz. Daha sonra Zirve Finansman nokta net yazısına tıklayarak yine kurulum dosyamızı bilgisayarımıza kaydediyoruz. Demo kurulum dosyaları bilgisayarımıza indikten sonra M S D E adında ve Zirve Finansman Kur adında bir adet dosya görülecektir. Öncelikle M S D E isimli dosyaya çift tıklıyoruz. Uyarı penceresine çalıştır diyoruz. Kurulum sihirbazına geçiş yapan adında ileri diyerek kurulumu başlatıyoruz. Gelen uyarı penceresine programı çalıştır diyerek kurulumu devam ettiriyoruz. Uyarı penceresi ikinci kez gelecektir. Tekrar program çalıştır diyerek S Q L kurulumunun bitmesini bekliyoruz. Kurulum işlemi birkaç dakika zaman alabilir. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra ekrana gelen penceremizdeki hayır, daha sonra yeniden başlatırım seçeneğini işaretleyerek ekranın alt tarafında bulunan son butonuna tıklıyoruz. S Q L'in bilgisayarımıza kurulma işlemi tamamlanmış bulunmaktadır. Daha sonra bilgisayarımıza indirmiş olduğumuz Zirve Finansman Kur dosyasına çift tıklayarak demo kurulum işlemini başlatıyoruz. Ekrana gelen uyarı penceremizde çalıştıra tıklıyoruz. Bir sonraki adımda gelen uyarı penceremizde tamama tıklıyoruz. Zirve Finansman kurulum sihirbazının başlatılabilmesi için ekranın alt tarafında bulunan ileri butonuna peş peşe üç defa tıklayarak kurulumun tamamlanmasını sağlıyorum.
Kurulum tamamlandıktan sonra ekrana gelen pencereleri kapatıyorum. Ekranın sol üst tarafında görüleceği gibi programımızın demosunun kısa yolu masa üzerimizde oluştu. Programımızın demosunun çalışabilmesi için masa üzerinde bulunan kısa yola çift tıklayarak programı çalıştırıyoruz. Öncelikle şirket tanımlaması yapılması gerekmektedir. Bunun için ekranın alt tarafında bulunan tamam butonuna tıklıyoruz. Ekranın sol üst tarafındaki yeni firma butonuna tıklayarak mouse'la işaret ettiğim bölüme firmamızın ismini yazıyoruz. Örnek olarak Zirve Yazılım yazıyorum. Ve sol üst tarafta bulunan kaydet butonuna tıklayarak şirket tanımlamasını yapmış oluyorum. Sonrasında ekranın sağ tarafında bulunan kapat butonuna tıklayarak bir önceki sayfaya tekrar dönüş yapıyorum. Demolarımızın kullanıcı şifresi birdir. bir yazıp ekranın alt tarafında bulunan tamam butonuna tıklayarak programa giriş yapıyorum. Programlarımızın demosunda inceleme için süre kısıtlaması bulunmamaktadır. Sadece yapacağınız kayıtlarda tutar kısıtlaması bulunmaktadır. Demolara yapacağınız kayıtlar programların aslını satın aldığınızda kaybolmayacak, kullanıma hazır bir halde tarafınıza teslim edilebilecektir. Ekranın sağ alt tarafında bulunan hakkında butonuna tıklayarak ekrana gelen telefon numaralarından bizlere ulaşabilir, programlarımız hakkında bilgi edinebilirsiniz.